Esselamu Aleyküm değerli Masum Der'in, Masum Der gibi kıymetli bir derneğin kıymetli hayırseverleri. Cumanız mübarek olsun. Yarın inşallah Berat Kandili ve siz Masum Der Derneği'nin kıymetli hayırseverleri, Allah sizden razı olsun. iki bin beş yüz kişilik bir köydeyiz. on bir aydır tek damla yağmurun düşmediği bu topraklara yerin yetmiş altı metre yer altından bemberrak bir su çıkaracaksınız. Ne güzel bir amel yapacaksınız be. Allah size ne güzel ikram etti. Allah kıymet vermediği kuluna bunu nasip etmez. Değerli insanlar, Masum Derneği gibi kıymetli bir dernekle Afrika'daki bu yetim çocuklara köprü olarak Allah Resulü'nü memnun ettiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim bir yetime ikram ederse tüm ümmeti Muhammed'i ve beni sofrasına davet edip ikram etmiş gibidir. Onun sofrasında ben varım diyor. Allah Resulüne Hazreti Osman radıyallahu anh gibi su ikram ediyorsunuz. Ne kadar kıymetli bir amel. Cumanız mübarek olsun. Yarın kuyumuzu burada açacağız Berat Kandili'nde. Masum Der Derneği'nin değerli hayırseverleri, sizler bu yetimlere sahip çıktığınız gibi Rabbim de inşallah sizlere, ailelerinize, ticaretlerinize, borçlarınıza, gençliğinize, vatanınıza, milletinize, gönlünüzde arzu ettiğiniz tüm isteklerinize sahip çıksın inşallah. Buradan özellikle Orhan Gazi Bayraktar hocamıza, Masum Der Derneği Başkanı Orhan Gazi Bayraktar hocamıza sonsuz teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Burada bu köye hayat getirdi, su getirdi. Burada para geçmiyor değerli insanlar. Burada su hayat, burada su gelecek. Su burada her şey. O suyla namaz kılıyorlar. O suyla miraç ediyorlar. Ellerini kaldırıp semaya, Mevla'ya dua ediyorlar. Ya Rab, biz o gün elli derece sıcakta, on bir aydır yağmurun düşmediği yerlerde kuraklıktan çatlarken o ablalarım, abilerim bize yerin altmış yetmiş metre dibinden su çıkardılar. Bize gıdalanacağımız, senin huzuruna çıkmak için abdest alacağımız suyu gönderdiler diyecekler. Ve bunu siz Berat Kandili'nde yapıyorsunuz. Allah sizden razı. Resulullah sizden razı. Rabbim kabul eylesin. Beratınız mübarek olsun. Masum Derneği'ne ve kıymetli Orhan Gazi Bayraktar hocamıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat.